Bugün araba alıp satarak zengin oluyoruz. Sıfırdan bir hesap açtım. Biraz para kazandım. Araba satın aldım, sattım, aldım, sattım ve sonunda 30 milyon oyun parası kazandık. Yaptığım taktikler, aldığım arabalar, sattığım arabalar, gezdiğim sunucular hepsi bu videoda olacak. Hazırsanız başlayalım. Video için bayağı bir emek harcadım. Bir like atıp beni destekleyebilirsin. Eyvallah adamsın. Yeni hesabı açtım.
Adınızı girin.
Zengin. <laughs> Hatta oyuna kayıt bile olmadım. Ve 25.000 oyun paramız var. Bakalım kaç para yapacağız. Hocam şunlardan biraz para alabilir miyim ben? Eyvallah, 5000 buradan aldık. Oturum açmadığımız için günlük ödül de alamıyoruz ama olsun. İlk hedef olarak tabii ki en iyi para kazanma yöntemi hediye kutusu toplamak. Affedersiniz ama ben bir burger alabilir miyim acaba?
Tabii ki yanında ne istersiniz?
Kola olsun lütfen.
Hemen siparişinizi hazırlıyorum.
O fırsat bu fırsat. Hediye kutusunu almalıyım. Oba! Biraz hediye kutusundan sonra 257 bin oyun parası yapmayı başardık. Aa, 5000 lira buradan bedava gelecek. Bunu da alalım hemen. Heh, güzel. 262 bin lira. Şimdi yapacağımız şey ucuz bir araba bulmaya çalışmak. Hadi bakalım biraz sunucularda gezelim. Bana para atanın annesi 100 yıl yaşar inşallah. Sunucu olarak Arabik sunucusunu seçtim ve işime çok yaradı. Birazdan göreceksiniz, çok şanslı olaylar yaşanacak. Araç alırken ucuz almak için fiyatlarını bir yandan telefonumdan bakacağım. Mesela 150 bine Mercedes koydu. Hemen Mercedes fiyatına bakayım. 101 bin lira. Yani bayağı bir düşürmemiz lazım. Ucuz arabaların yanlarına insanlar toplanır. Siz de bundan faydalanmak için bir göz atın. İnsanlar boş boşuna orada toplanmıyor sonuçta. Biz de göz attık ama nasip de yokmuş. Oğlum burayı Türkler basmış. Ne işiniz var ya? Arap sunucusuna gelmiştim. Mert Koyuyer. Şurada bir tane BMW var. Şurada Emir Oto var. Az değilsiniz ha. Fiyatlara biraz ölücü teklifler verebilirsiniz. Çünkü bu oyunda arabaya satmak gerçekten zor ve paranız olması çok değerli. Pazara yeni gelen arabalara dikkat edin. Çok ucuza satabiliyorlar. Hatta bedavaya bile satabiliyorlar. Demişken hemen bir tane bedava araba bulduk. 50 bin oyun parasının altındaki arabalar gerçekten çok zor satılıyor. Ucuza satmanız lazım. İnsanlar da elinden çıkarmak için ucuz fiyatlara satıyor. 500, 1000, 5000. Biz size burada biraz modifiye edeceğiz. Renkleriyle oynayacağız. Cam rengiyle oynayacağız. Jant rengiyle oynayacağız ve çok kolay bir şekilde ucuza satabileceğiz. Ve direkt pazara satışa götürüyorum. Ve arabayı koyduğum gibi direkt satılıyor. Çünkü gerçekten zaten ucuza koydum. Bu oda bana gerçekten çok şanslı geldi. Hemen bakınırken köşede bir tane daha bedava araba buldum. Hemen satın aldım herkesten önce. Sonra tak önüme de bir tane daha bedava araba çıktı. Bunu da satın aldım. Bizim için çok önemli. Ne oluyor lan? Bu araba niye taklatmış? Niye herkes Arabasını 1'e 1'e 1 lira satıyor. Hemen Dodge'u modifiye etmeye geldik. Stickerlarını kaldırdım. Gerçekten ne yapmış bu adam bilmiyorum ama yine hemen renk ayarlarını oynuyorum. Güzel bir burada gri bir renk yapıyorum. Cam rengini siyah, jantları turuncu. Süspansiyonunu da oynuyorum. Biraz daha basıyorum. Bunlar zaten bedava. Hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz ve bunları ayarlamak çok basit. Bedavaya aldık. Bedavaya modifiye edeceğimiz için çok ucuz bir fiyattan koysam yeterli olacaktı. Yine tabii araba satarken araba almayı da ihmal etmiyoruz. Burada bir Porsche gördüm. Çok ucuzdu ama benim sadece 280 bin oyun param vardı. Biraz ağladık zırladık ama maalesef inmedi. Hemen arabamızı satalım. 40 bin dedim ama 40 bin gerçekten pahalı. Bu tarz arabalar bu fiyatlardan satılmıyor arkadaşlar. Biraz satılmasını beklerken Muhammed isimli oyuncu Dodge'una 250 bin diyordu. Ama bir anda bug oldu, satılmadı ya da başka biri mi aldı bilmiyorum artık ama çok yalvardım, satmadı. Eğer satsaydı işimiz çok kolaylaşacaktı. Onun dışında bu arabada güzel bir polis korumalığı vardı. Çakarlar vardı. O yüzden tercih ettim ama maalesef alamadık. Hızlı satılsın, elimde kalmasın diye 19.999'a satıyorum. Buradaki taktik yine marketlerdeki taktik. 20.000 değil de bu tarz fiyatlarda satarsanız 999 mantığıyla kesinlikle satılacaktır. Hemen zaten aracımız satıldı. Diğer bedavaya aldığımız aracı hemen modifiye ediyoruz. Jant rengini ayarlıyorum, cam rengini ayarlıyorum, arabanın rengini ayarlıyorum ve üst tavanı tamamen siyahla kaplıyorum ve daha hoş bir görüntü oluyor. Zaten bedavaya aldık, istediğimiz fiyata satabiliriz. Bunu da aynı fiyattan 19.999'a satıyorum ve tak diye satılıyor. Hemen yanında BMW görüyorum ve gerçekten çok ucuz. Normalde coin'li ama maalesef paramız yetmiyor ve odadan çıkıyor. Satın alamıyoruz. Neredeyse hiç uğraşmadım ve 320 bin oyun param oldu. Çok güzel valla, yaptığım tek şey rengiyle oynamak, ondan sonra satmak. Kazak sunucusunda çok insan yok. Arabik'ten devam edeceğim. Arabik biraz şanslı geldi gibi olmadı, sunucuyu da değiştiririz. Şimdi biraz da yüksek arabalara geçmek istiyorum. Hadi bakalım. O bu arada 5000 daha kazanacağız buradan, hemen buradan da kazanalım. Eyvallah. Araba alırken dikkat etmeniz gerekenler hızlıca sayıyorum. HP'si çok önemli. Bu araba mesela 1695 HP. O yüzden ağlaya ağlaya parayı indirmesini istiyoruz ama maalesef indirmiyor. Herkes de buraya toplanmaya başladı. İkinci olarak tutulması, çok tutulmayacak bir araba almayın lütfen. Üçüncü olarak da dediğim gibi normal oyun parasıyla satılan fiyattan yarısı kadar az bir fiyata almanız gerekiyor. Araba aramaya devam. Bir sürü odalara giriyorum. Bir sürü kez deniyorum. Yani bu bir kez de olacak iş değil. Bayağı bir vakit harcamanız lazım. Pazarlık yapın, ikna etmeye çalışın. Mesela burada Honda vardı. 100 binden aşağı inmedi. 75 bin, 50 bin istedim ama inmedi. O yüzden almadım direkt. Şansım açılsın diye farklı sunucular denemeyi de ihmal etmiyorum. Siz de sunucularınızı arada arada değiştirin. Uzun bir süre gerçekten kısmetimiz kapanıyor. Hiçbir şekilde sunucu değiştiriyorum. Odalara giriyorum. Ama ne yazık ki araç bulamıyorum. Ama pes etmemeye devam. Lan Huzeyfe var lan. Abi hayranım. Adamsın abi. Kralsın. Yüksek paralı arabalara girmek istiyorum. Siz de girmek isteyebilirsiniz. Yani 10 bin 20 binlik araba satmak yerine 100 binlik 500 binlik araba satmak isteyebilirsiniz ama oyunda gerçekten bu arabaları satmak zor oluyor. Yine ben de onun için düşük fiyata indirip Bu arabayı tekrardan alıp tekrardan satacağım. Arkadaşa 1111 liraya sattı bize. Ve aracı tekrardan aynı şekilde modifiye edeceğim. Sadece rengini değiştirmek istiyorum. Siz de aynı şekilde de modifiye edebilirsiniz. Oyunda bir sürü kişi var sonuçta. Aracımı satışa koydum ve yan tarafta bir tane Audi vardı. Onunla pazarla oturdum ama çok büyük bir talihsizlik yaşandı. Yap lan 300 bine. Hadi oğlum. Yap 300 bine alayım götüreyim. Yap lan. Ya 444 değil. 3333. Hadi oğlum yap hadi. Hadi hadi hadi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gitme. Yap hadi, bu arabayı yapıp zengin olacağım. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Heyecanlı bekleyiş. Oğlum param yok, param. Param yok. Param yok ya, olsa vallahi alacağım ya. Hadi ya. Aa, 33 33'te param yetmiyor. Hadi 333 yaptı. Hadi. Sen ne gülüyorsun lan? Arabik. Hadi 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 hadi. Oğlum param yetmiyor. Param yetmiyor. Yetmiyor param. Sen almadın değil mi? Aldın mı lan? Oğlum harbi almış galiba. Anasını satayım, adam aldı kaçırdı gitti arabamı ya. Evet, arabamızı aldı zaten. Bu arabaları alıyorlar arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz. Of ya ne güzel paramız olsa şu an Audi almış en az 500 bin üstüne çıkmıştık ya. Neyse 5000 beleş varmış, bunu da alalım. Ben hırs yaptım, biraz daha hediye kutusu toplayacağım. Ondan sonra araba aramaya devam. 500 binin üstüne çıktık, artık araba alma zamanı geldi. Araba alıp yapmamız lazım. Hadi bakalım devam edelim. Oo, çok iyi oldu lan bu. Bu BMW'nin fiyatı ne kadarmış? 380 bin. Oho. Bazen şansımız çok iyi açılıyor. Bazen dakikalar boyunca aratıyor. Burada biraz daha işleri büyütelim diye çok ucuz aldığımız BMW'yi çok iyi modifiye etmeye çalışıyorum. Ama bir yandan da düşünüyorum ki bu kadar uğraşmak bence yetersiz. Çünkü ucuz bir BMW olduğu için satılması zor. O yüzden sadece logo yapıyorum. Renklerini düzenliyorum. Camı yarı açıyorum. Aracı basıyorum ve ondan sonra satılığa çıkartıyoruz. Şimdi yaptığımız BMW'yi satma zamanı. Vay, jantları çok güzel oldu. Çok hoş gözüküyor. Logosu da fena değil. Cama yazısı da fena değil. Araba zaten 500 bin oyun parasına satılıyor. İlk başta 750 koyacağım. Sonra 650, 550, 450, 350, 300'e kadar düşebilirim. Hadi bakalım şöyle 750'den koyayım. Biraz bekleyelim. Satılması zor olduğu için fiyatları giderek düşürüyorum ve bir sürü odada deniyorum. Bu tarz arabalar öyle 10 binlik 20 binlik arabalar gibi hızlı satılmıyor maalesef. Ama yine de ilk olarak 750 bine koyduk. Tabii ki bedava araba kovalamayı da ihmal etmiyorum. 10 bine mağaza satıyordu. Hemen satın aldım tabii ki. Farklı sunucularda satmaya çalıştım çünkü BMW seven sunucu ayrı, Lada seven sunucu ayrı. Mesela Azerbaycanlar Lada'yı çok seviyor. Birazdan oraya geleceğiz. Ama bayağı bir uğraştım BMW satmak için. Arada bir Türk sunucusuna giriyordum ama girmemeye karar verdim bu olaydan sonra. Bu arkadaş Mercedes'i 1 milyona satıyordu. Benim de 400 bin oyun param var. Pazarlık yapmak istiyorum. Sonra Emir diye bir çocuk yanıma geldi. Ve ondan sonra yaşananlar hiç açıcı değil.
Oha, aynı Mercedes bunda da varmış. Bakalım. Bakalım beni kazıklayacak mı Emir? Biliyorsunuz o Mercedes paralı Mercedes'ten arkadaşlar. Evet, Emir'in oda kurmasını bekliyorum. Hadi bakalım. İnşallah aynı Mercedes. Oğlum aynı Mercedes değil ki. Emir'e bak. Oyunun bedava verdiği Mercedes'i bana kakalamaya çalışıyor. Böyle dolandırıcılık olmaz ya. Ulan Emir, ifşalıyorum seni. Emir YouTube videosuna selam söyle. Huzeyfe Akhan. Dolandırıcı olarak anıldın. Yarın görürsün. Özür dile dedim. Yo diyor oğlum. <laughs> He he fakir seni. Arabamı aldı kaçırıyor bir de. Ulan Emir. Ulan Emir. Ulan Emir. Neyse çıkalım odadan. Biliyorum Emir'i de. Bu videoda bu saatten sonra Türk sunucusuna girmeme kararı aldım. BMW elimde kaldıkça sinirleniyordum. O yüzden daha da ucuza koymaya başladım. Daha da ucuza koymaya başladım. Burada komik bir olay oldu. Supra geldi benim arabamı saf dışı etti. Kendi arabasını koydu. Ama yanlışlıkla galiba fiyatım yanlış girdi bilmiyorum ama 3000'e sattı. Ben de direkt aldım. Arabasını da hemen çekiyor kimse almasın diye ama ben çoktan almıştım bile. Elimizde 3 tane araba var. Hemen Mazda'yı modifiye etmeye başladım. Hemen hepsini elimden çıkartacaktım. Yine bu dandik şeyleri çıkarttım. Rengini ayarladım, bastım ve hazır. Birkaç dakika bekledikten sonra araç satıldı ve bundan 10.000 kar ettik. 10.000 10.000'dir. Neredeyse hiçbir şey yapmadık çünkü. Neredeyse bedavaya aldığımız Supra'yı modifiye ediyorum. Rengini değiştiriyorum. Turuncu yapmaya karar verdim. Jantlarını ayarladım. Bastım. Hem spoiler'ı da vardı, body kit'i de vardı. Satması gerçekten kolay olacaktı. Aracı yaptıktan sonra ilk olarak 199.999'a satmaya çalıştım. Ama biraz zorladı beni. Bir yandan araba aramaya devam ediyorum. Bir yandan da Supra'nın satılması için <laughs> dua ediyorum. Pazarlık gerçekten çok önemli. İnsanlara bazen çok para ihtiyacı oluyor ve direkt ucuza satıyor size. Arabam 199.000'e satılmadığı için hemen 149.999'a indiriyorum. Aracınızın fiyatını olabildiğince indirin. Zaten bedavaya yakın aldığımız için hiçbir problem olmuyor. Yanımda hemen çakarlı bir Lada vardı. Azerbaycanlı kardeşlerimiz bayılıyor buna. Çakarlı olduğu için direkt 100.000'e indirmesini istedim ve hemen aldık. O sırada da Supra'mız da satıldı. İşler gıcırında. Lada'yı aldım hemen. Rengiyle oynadım. Zaten araba güzeldi. Direkt Azerbaycan sunucusunu seçtim ve Azeri kardeşlerimize bunu satmayı denedim ve saniyesinde satıldı. Arkadaşlar o kadar hızlı satılıyor ki <laughs> kafayı yiyeceğim. Saniyesinde satılıyor lan. Bakın kurgu falan demeyin. Bakın odaya girdiğim, geldiğim andan itibaren satılıyor. O da 15 kişi. Çok iyiyiz. Vallahi çok iyiyiz. Arabaları yerine göre satmak çok önemli. Hangi sunucuda hangi araba tutuyorsa ona göre satmanız lazım. Şu an 641 bin oyun paramız oldu. Son kaldı BMW. Bunu da satmamız lazım artık. Hadi biraz daha deneyelim. Artık BMW'yi satma zamanı gelmişti. 399.999'a satışa koydum ve uzun bir süre bekledim. Ve gerçekten inanamayacağınız bir şey oldu.
Ne? Ciddi mi oğlum bu adam? <laughs> Takas etmek istiyor. Tabii kabul ederim oğlum. F2 verdi adam bana. Ne? <laughs> Arkadaşlar size yemin ediyorum kurgu murgu yok. Vallahi diyorum bak. Oha. Tamam. F2'yi de bence 30'dan başlatalım. Bunu nerede satarız biliyorsunuz mu? İngiliz'de satarız ya, aynen, en iyi İngiliz burada. 30 yapalım aynen. Hemen sunucuyu değiştirdim. Tekrardan satışa koydum ama olmadı. Sonra tekrar bir odaya daha girdim ve orada bunun çok iyi çizim değildi ama yine de fena olmayan bir çizimiyle takas ettik. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Burada hiçbir fikrim yok. Şu Gele'yle takas etmeyi deneyeceğim. Belki boşuna denk gelir. Oo, takas etti lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan harbi ne oluyor? Çizimli arabam oldu. Bunu satamıyor muyuz yoksa? Adam bizi kazıkladı mı? Hileli mi bu? Yo, bir sıkıntı da yok. Bu aracı önce 39 milyona satmayı denedim uzun bir süre ama kimse almadı çünkü insanların parası yok. Sonra 29 milyon 999'a bu aracı satabildik. Tüm bunlar sadece 3,5 saatimi aldı. Biraz şans, biraz da benim yeteneğimle beraber 30 milyon yapmayı başardık. Gerçekten çok zevk aldım. Araba alıp satmak çok zevkli. Eğer devamını isterseniz kesinlikle bir beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.